Agalarım, herkese selamlar. 28 ve 29 Mayıs 2025 iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Çarşamba ve Perşembe videosuyla devam ediyoruz. Toplamda 7 adette mücadelem var. Maçlarda gayet güzel. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar. Öncelikle sizlerden aynı şekilde aga beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. En azından emeğine sağlık yorumu bizler için yeterli olacaktır. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yaz dönemi için aynen devam aga. Yani biz zaten hep kuzeylerden devam ediyorduk. Haziran'dan 4 Haziran'dan sonra Dünya Kupası elemeleri var. Çok önemli maçlar. Bir turnuva, Dünya Kupası ne demek aga ülkeler için? Onlar oynanacak. Kuzey devam ediyor. Basketbol, NBA'dir vesaire. Tam gaz devam. Birazdan da zaten göstereceğim. Agam öncelikle şöyle bir skor yarışmasıyla ben başlamak isterim aga. 2 adet maç skor yarışmamız var. Bir tanesi salı gününden Konferans Ligi'nin finali var. Real Betis ile Chelsea maç skoru olur sizlere sorduk. Yorumlara yazmanız yeterli. Çarşamba gününden de tek maç usulü Süper Lig'e yükselme mücadelesi. Karagümrük Bandırma maç skorlarını sizlere sorduk. Bilen toplamda 6 kişi 7 gün boyunca misafir edelim. Önceki skor yarışmasından kazanan 3 arkadaşımız da Doruk Dere, Yahya Özbek, Demokles isimli arkadaşlardır. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir. Ekranda zaten numaram var. Aynı şekilde açıklama ve yorumlar kısmında da zaten numaram mevcut. Link mevcut zaten. Tıkladığınız anda direkt benimle iletişime geçebilirsiniz agam. Bunun bilgisini verelim. Devam ettim. Agam yaz döneminde de aynı şekilde yüksek misli bahislerimiz devam edecek. Bu ne demek aga? Günün en güvendiğim bahisi örnek veriyorum. Dün Fenerbahçe mücadelesi var üst. Anladın mı? En güvendiğim mücadele. Onu ne yapıyoruz? Diyoruz ki agam 2000 TL, 3000 TL bu şekilde en güvendiğimiz maçları yüksek misli seviyesine alırken canlı kupon seviyesinde zaten günün ana kuponları, alternatif kuponları, ekstraları, oyuncu bahisleri, ekstra maç önü tercihler, Avrupa kombini hepsi bu şekilde buradan da ilerlediğimizi belirtelim. Aynı şekilde dün de verdik zaten, birazdan göstereceğim. Canlı olarak sürekli ekrandayız. Aga canlının hakkını gerçekten veriyoruz. Özellikle son dönemde gelen bana gruptaki arkadaşlardan mesajlar. Aga canlıda üstünüze yok. Yani kendimizi övmeyelim. Ama gerçekten canlı başarımız çok yüksektir. Hatta ücretsiz Telegram grubumuz var. Buraya da ara ara canlı bahisler vesaire atıyorum zaten. Buradaki arkadaşlar da bilir. Buraya katılmak ücretsiz. Açıklama yorumlarda linki var. Tıkladığınız an sizi bu gruba götürür. Devam ettim. Şöyle beğeni ve yorum destekleri geldiyse ben bu gece oynanacak NBA maçından sizlerle başlamak isterim. Indiana ile New York mücadelesi. Şimdi agam ben şöyle söyleyeyim. Bu serinin 3. maçını, seri şu an 2-1, ev sahibi Indiana önde. Serinin 3. maçını izledim. Öyle bir sattı ki bak 100-101 mi bitti? Kaç kaç bitti? Öyle bir şey bitti.
100-106 bitti. İlk yarı 58-45 önde girdi. Ben ilk yarı izledim bu arada. Ondan sonra yattım uyudum. Dedim ki tamam Indiana gelir. İkinci yarı maçı öyle bir satmış ki. Yani öyle bir satış. Bu neden oluyor? Ben yani öyle satma yok matma yok böyle bir şey yok demem. Abi sattı. Neden sattığını da anlatıyorum. NBA'de izlenilebilirlik olayı, yayın geliri çok önemli bir şey. Amerika'da 400 küsur milyon tane adam var aga. Bir maç uzasa ne kadar gelir? Her yere gelir. Bahse gelir, oraya gelir, her şeye gelir aga. O yüzden gerçekten tebrik ederim. Çok güzel bir satış yaptı. Şimdi tekrardan kendi evinde oynayacak. Aga sen bu maçı alacaksın. Şöyle söyleyeyim. Indiana takımı da yani kendi evinde öyle bir ateşli bir taraftarı var ki taraftarıyla birlikte oynayan takımlardan söyleyebilirim NBA için aga. O yüzden ben burada Indiana'nın doğrudan galibiyetini bekliyorum. Maç sonu 1, 1.58 gibi oranı var. Burada 1.50 ama bizde iddaa.com'da 1.58. Yasal olarak o da zaten. 1.58 orandan doğrudan tercihim Indiana'nın galibiyeti. Bol şans. Gelelim final mücadelesine. Real Betis'le Chelsea mücadelesi. Bu maçın da maç skorunu sizlere sorduk ne olur diyerekten de. Özellikle iki tane, bir ideal oranlı bir de yüksek oranlı bir tercihim olacak. Onun dışında bu maçın oyuncu bahislerine baktım. Kapalı. Aga oyuncu bahisleri açıldığı zaman bu maçı çok güzel derin analiz yapılır. Oyuncu bahisleri, kaleci kurtarışları, oyuncu isabetli şut, offside'e düşer düşmez, faul kim alır kim almaz. Onlar WhatsApp'ta olacak öncelikle, onu belirteyim. Benim beklentim burada. Chelsea sanki yani İngiltere takımları biraz daha yakın. Ama Real Betis de bu sezon gerçekten iyi işler çıkardı. Finale kadar yükselmesi bunlardan zaten biridir. Güzel bir mücadele bekliyorum. Ana bahis olaraktan şunu söyleyebilirim. Chelsea'nin herhangi bir yarı kazanırı yaklaşık 1.40 bandında bir oranı var. Ben deplasman Chelsea'nin burada bir yarı kazanmasını bekliyorum. Benim ana bahisim budur. Yüksek oranlı bahisim de şu şekilde olacak. Aga mücadele genelinde de toplam gol aralığı 2-3 gol, 2-3 golde kalır diye düşünüyorum. Hemen bulabilirsek. Bunun da oranı 1.86 falan. Ben mücadele genelinde de 2-3 gol aralığında kalmasını bekliyorum. Tekrar ediyorum. Deplasman yarı kazanır benim ana tercihim. Yüksek orandan da tekli olmak isteyenler vesaire. Aga toplam gol 2-3 gol kalabilir. 2-1 Chelsea. Belki 1-1'de kalıp uzarsa bile Chelsea'nin ben yine de bir yarı kazanmasını bekliyorum. O yüzden benim tercihlerim bu yönde. Dediğim gibi bu maçın derin analizi, oyuncu bahisleri, kaleci kurtarışları, faul yapar yapmaz, offside'a düşer düşmez. Hepsi de detaylı bir şekilde WhatsApp'ta olacak. Bodo'yla Viking mücadelesiyle devam edelim. Bodo bu sezon kendi evinde daha gol yemedi aga. Öncelikle onu söyleyeyim.
Kendi evinde namağlup şekilde gol yemeden ilerliyor. Viking'de liderlik ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bodo'nun zaten maç eksi var. Bu kadar geride olmasının sebebi bu. Herkes bak birinci takımla oynuyor, 10 maç yapmış. Bodo 6 maç yapmış. Geride kaldı vesaire, bunlara da dikkat etmek lazım. Bodo deplasmana göre daha kaliteli bir ekip. Deplasman gol atabilir mi? Atabilir ama benim buradaki tercihim şu. Aga doğrudan maç sonu 1 bekliyorum. 1-0 biterse de bizim olsun. 5-0 biterse de bizim olsun. Benim ana tercihim burada Bodo'nun dümdüz galibiyeti olacak. Ve biraz daha oranı yükseltmek isteyenler 1.5 üstünde 1. Hatta 2.5 üstünde 1. Buna da okeyim. Ama ana tercihim doğrudan Bodo Glimt'in burada galip gelmesi yönünde olacaktır. Onlar da ligden şu an elde lig kaldı. Ligleri başladı zaten. Oradan yürüyecektir. Bol şans. Şöyle bir WhatsApp'tan bahsetmek isterim. Dün neler yaptık diye. Agam Fenerbahçe mücadelesi başlayacak. Baktım Talisca, Dzeko, Nesyri oynuyor. Dedim ki yani herkes sağlam oynuyor. İleride Nesyri en hareketli. Dzeko dedem zaten koşamıyor. Nesyri hareketli. Dedim ki maç önü alın. %4. Nesyri'nin golü. Maç başladı. Ekrandayız. Her zaman olduğu gibi bak. Yani biz sürekli gittim Batman Altın Ordu maçı. Aga bizim için maç fark etmez. Sadece isimler değişir. Biz burada ekranda olmaya devam ederiz. Fenerbahçe'nin ilk yarı golünü vermiştik. O geldi. Nesyri golü attı zaten. Tertemiz. Onu içeri aldık. Oradan İsveç maçı vardı. Maç sonu 1.5 üst verdik. 1-1 bitti. Bu bahisi aldık. Fenerbahçe mücadelesine devrede şöyle bir canlı verdim ben. Ortaya 3.5 üst alın dedim. Fenerbahçe'de 10 kişi de olsa da geliyor dedim. Altına da yazdım ki ev sahibi 1.5 üstte de 1.63. Ona da atın dedim. Dedim ki kafamdaki skor da 2-2 dedim. Hatay muazzam bir geldi. Hammarby'ye de maç sonu 1 aldık burada. Dzeko deden boş kaleye kaçırdı. Oh! Yarasın Ertuğrul. Messi. Lionel Ertuğrul. Maşallah. Al Hilal mücadelesi geldi. Hatay maçına 3.5 üst verdik, o geldi. Ev sahibi 1.5 üst verdik, o geldi. Oh yarasın Fenerbahçe yemeye devam ediyor. Oradan Hammarby'nin gol geldi. Günün kuponuna baktığımız zaman da Elversberg mücadelesi KG vardı. Hatay maçı da ilk yarı 2 idi. 44'te 1-1 oldu. Yani golü de kendi kalesine Ertuğrul attı. Şanssızlıktı. Ama yani girmeyecek topu, direkten dönen topu kaleye aldık. Muazzamdı. İlk kuponumuzu burada yatırdık aga. Norrköping maçı geldi. Hammarby maçı da geldi. Bu şekilde WhatsApp'ta da sürekli ekrandayız. Ve en iyi şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Devam ettim. Ayın 29'una da 4 adet mücadelem var. Yine aynı şekilde sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. Kopenhag Silkeborg mücadelesi. Kopenhag daha 2 gün önce Danimarka'nın şampiyonu oldu. Öyle bir mutluluk, konvoylar, Danimarka sokakları işte yıkıldı. Öyle bir muhabbet. Hatta şöyle söyleyeyim, turizm yerlerinde çok fazla. Ben kendim de Antalya bölgesinde olduğum için o gün sabahında bir dışarı çıkmıştık. Ve çok fazla Kopenhag formalı turiste rastladım, öyle söyleyeyim. Her yerde kutlandı. Ben burada Kopenhag, bu Ziraat Türkiye Kupası gibi düşünün aga bunu. Silkeborg'da oynayacak. Ya bu 4 günde 2 kupa muhabbeti var ya, yine Kopenhag'ın burada kaldırmasını bekliyorum. Maç sonu bir direkt Kopenhag'ın galibiyetini bekliyorum.
Brann'la Molde mücadelesi. Brann da aga gerçekten kendi evinde oyunun hakkını veriyor. Molde bu sezon biraz sallanıyor. Oyununu çok bal yapmayan arı misali geliyor ama çok iş yapamıyor. Ama güzel bir mücadele bekliyorum. Gollü bir mücadele bekliyorum. Benim tercihim burada her iki takımın da atacağı gollerdir. KG var olarak değerlendirdim agam. Değerlendireceklere bol şanslar. Karagümrük Bandırma mücadelesi. Bandırma da geçen maç iki maçı da kazandı. Hem deplasmanda 4-1, geçen de 90+2'de bir nevi boş kaleye 1-0 kazanmasını bildi. 90+2'de attığı golle birlikte. Şimdi Karagümrük'te oynayacaklar. Tek bir mücadele. Maç bu arada Sakarya'da oynanacak. Atatürk Stadyumunda, yani bir nevi tarafsız sahada. Tek maç Süper Lig'e yükselme mücadelesi. Açıkçası ben Bandırma'nın gelmesini isterim. Karagümrük zamanında geldi. Taraftar yok, bir şey yok aga. Ya Bandırma en azından biraz daha lige renk katabilir. İsmi biraz garip geliyor. O da şeyden, göz aşinalığından kaynaklı. Yani Süper Lig'e Bandırma'ya yakışır mı vesaire. Bu biraz garip gelebiliyor. Biz kendi aramızda da konuştuk ama ben açıkçası Bandırma'nın gelmesi taraftarıyım. Karagümrük gelmesin aga. İstanbul'un semtleri gelmesin artık. Yeter. Eyüp var, yeter. Bandırma'dan yanayım ama Karagümrük'ün kadrosu da ya ofansif anlamda Bandırma'nın bence bir adım önünde. Ben yine burada gollü bir mücadele bekliyorum. Şöyle bir muhabbet var burada. Eğer ilk gol erken gelirse golü atan takım kalesinde baskıyı görecek takımdır. O yüzden böyle maçlara ben gollere yönelmekte fayda var. KG var benim tercihim. Yani 1-1 bandı, 2-1 Bandırma alırsa muazzam olur. O şekilde bir skor beklentim var. Maç skorunu sizlere sorduk. Reims'la Metz mücadelesi. Ben bunların ilk maçını izledim. 1-1 bitti. Orada da ne verdim? Ev sahibi yarı kazanır verdim. İlk yarı 1-0 Metz kazandı. Biz yine kazanmıştık. Hatta YouTube'da anlattım mı? Hatırlamıyorum, videosunu çektim ama WhatsApp'ta vermiştik. Aga maç başladı. 5-10 dakika sonra ilk yarı golün oranı 1.67 oldu. Direkt aldım. Aga maçı izleme, yani izleyenler vardır mutlaka bence. Belki maç yanıyordu. Yani çok hızlı bir maç vardı. Bu hızlı maç olduğundan kaynaklı da devrede gol gelmesi biraz zor. Yani zor gelmemesi zor gibiydi, öyle söyleyeyim. O yüzden ben burada yine aynı şekilde canlıdan alırsanız çok daha güzel alırsınız. Aga ilk yarı golüne şu an bile 1.30 oran açmışlar bak. Bu iddiada 1.35 1.36 vardır. Maç yine tempolu geçiyor. İlk maç çok tempoluydu 1-1 bitmesine rağmen. Yine canlıdan izleyip ilk yarıdan bir tane gole yapıştırırsan 5 dakika bekle, 1.50 1.60 orandan alırsın. Öyle bir maç. Bol şans. Agam toplamda 2 günlük 7 tane mücadelem vardı. İdeal yüksek oranlardan bahsetmeye çalıştım. Dediğim gibi yaz dönemi için her şey aynen devam ediyor. WhatsApp gruplarımızda daha profesyonel bir hizmet veriyoruz. Oraya gelmek isteyenler ekrandaki numaradan benimle iletişime geçebilir. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.